Fenerbahçe'nin tecrübeli çalıştırıcısı takımın genel kadro kalitesinden memnun. Ancak İsmail Kartal yönetimden mümkünse forvet ve sol bek takviyelerini yapmasını istiyor. Ve Fenerbahçe'de artık gözler transfer çalışmalarına çevrildi. Yönetim takviye için ilk etapta kiralık oyunculara yönelecek. Transferde asıl yapılanma sezon sonunda yeni gelecek teknik adamla birlikte yapılacak. İsmail Kartal takımın kadro kalitesinden memnun ancak güçlendirilmesi gereken bölgeler olduğunu da düşünüyor. Bunların başında forvet geliyor. İsmail Kartal son vuruşlarda etkili Mesut, Pelkas, İrfan, Valencia gibi isimlerle uyumlu bir oyuncunun büyük fark oluşturacağına inanıyor. Tecrübeli teknik adam yönetimin bir süredir transferi için uğraş verdiği Vedat Muriç'e onay verdi. Kosovalı forvet bir numaralı aday konumunda. Golcü oyuncunun sezon sonuna kadar kiralanması için çalışmalar son sürat devam ediyor. İsmail Kartal savunmanın iki kenarında da eksiklikler olduğu yönünde rapor verdi. Ancak sağ bekte Nazım'ın yanı sıra Ferdi ve Samuel'i kullanabileceğini belirten altmış yaşındaki teknik adam sol beke takviye gerektiğine işaret etti. Yönetimin bir süredir gündeminde olan Montpellier'li Nicolas Kozu için Fransız ekibiyle temasların sürdüğü kaydedildi. Ancak yirmi iki yaşındaki oyuncu için kulübün kiralama formülüne ikna etmek hiç de kolay değil. Bu nedenle alternatif isimler de belirlendi. Bunlardan biri Toni Lato. Valencia forması giyen İspanyol savunmacının şartları araştırılmaya başlandı. Siyah beyazlar rekabette Jose Gaya ve Jesus Vazquez'in arkasında kalan yirmi dört yaşındaki oyuncuyu kiralamaya sıcak bakıyor. Fenerbahçe ekonomik koşullarının uygun olması halinde Lato transferi için teklif yapacak. Ancak ilk olarak İspanyol sol bekin on bir Aralık'taki Elche maçındaki sol arka adalesindeki yaşadığı sakatlık hakkında bilgi alınacağı kaydedildi. Valencia altyapısından yetişen Toni Lato daha önce P S V ve Osasuna'da kiralık olarak görev yapmıştı.